Nur Hanım'ın sözünü balla kesmiştim. Hemen devam edelim oradan. Kızınız ne demişti sizin için?
Yok, çok kısa şeye e, hastaneye gittik, elini kesmiş. Daha çok küçüktü o zaman İsviçre'de. E, e, ve hastaneye gittiğimizde o kadar çok acı çekiyor ki ben orada onu sakinleştirmek için bayağı nefesini düzenlettim. Bir şeyler hayal ettirdim. Yani çok kısa, beş dakika falan ancak sürmüştür. Böyle hani hemşireler hakikaten hani inanamamışlardı o kadar çabuk sakinleşmesini. Diyorum ya, yani bu öğrendiğimiz şeyler aslında hepimiz için, kendim için, benim için de. Önce kendimize, kendi kendimize terapi, kendi kendimize iyileştirme, iyi olma hali.
Evet, aslında bu C D ve
Hı, çok ihtiyacımız var.
Ve de
kitaplar aslında kişinin kendisi için de yaptığı bir yatırım. Yani anı
kesinlikle.
Evet.
kurtarmak, günü kurtarmak ya da geleceğe yapılan bir yatırım gibi değil de bir ömre yayılan e, bir e, kitap ve C D gibi
Evet.
Hı hı.
düşünüyorum. O yüzden e, kitap e, çıktığı zaman da e, lütfen bir kere daha şey yapalım, program yapalım diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. İnşallah. İnşallah, tabii tabii. Daha detaylı.
Evet, şimdi yağlar çok önemli, ortam çok önemli, mumlar, ambiyans çok önemli ama şurada önde bir böyle rengarenk, renk değiştiren <laughs> çok özel bir neyimiz var? Nedir adı?
Difüzör, difüz, yani hani difüzör diyorum ben. E, ses, şey, koku dağıtıcı bu.
Difüzör. Peki.
Kokudan.
Evet.
E, Nature Découverte diye bu doğal şeyleri satan bir dükkanım var. Benim favori dükkanım yine Lozan'da.
Evet.
Hmm.
Ve oradan aldığım gerçekten bütün odanın enerjisini değiştirebilecek, renk değiştiriyor zaten.
Hangi renkler var?
Renk değiştiriyor.
Şimdi bir mor görüyorum, bir mavi görüyorum.
Hepsi var. Mavi, yeşil, hepsi tek tek geçecek.
Hepsi
Yavaş yavaş.
Hı, gökkuşağı.
önemli bu kişisel gelişimlerdeki bu renkler.
Aynen. Kesinlikle.
Hı hı.
İçine koyduğum değişik yağlar var.
Aa, çok güzel.
İşte hem arındırıcı yağlar var.
Ha, yağlar da konulabiliyor.
Tabii yağ, özel yağlar alıyorum onun için.
Su gibi bir şeyle çalışıyor galiba
Peki.
Su var içinde.
buharlı. Hı hı, evet.
O sadece çıkan buhar, ısıtmıyor.
Buhar.
E, ama tamamen ambiyans için zaten.
Hmm.
E, tabii biraz daha karanlık olduğunda çok daha net görünüyor.
Tabii.
Evet evet, şu an bile çok güzel.
Yine işte ofiste, stüdyo diyorum ben biliyorsunuz.
Evet.
E, stüdyoda kullandığım işte lavanta keselerim var.
Hı hı.
İşte taşlarım, doğal taşlardan faydalanıyorum.
Evet.
Çok güzel.
E, dolayısıyla hı hı.
Mesela şu yeşil, ilk aklıma gelen. Bu yeşil taşın adı nedir ve ne işe yarar?
Florit, florit o taşın adı.
Hı hı. Bakar mısınız?
Özellikle florit sağlık taşıdır.
Evet. Hı hı.
Ee, tabii taş uzmanları daha iyi bilir ama hani ben de bu işin içerisinde olduğum için ve çok ilgilendiğim için
Evet.
Evet.
e, özellikle ağrılara çok iyi gelir. E, ve aynı zamanda yine de e, detoks taşıdır, duygusal arınma taşıdır.
Aa, evet.
Yani bunların hepsi aslında e, negatif enerjileri atıcı, e, dinginleştirici, gevşetici, rahatlatıcı, huzur verici taşlar.
Ne kadar güzel. Evet.
O antidepresan taşıdır sitrin.
Ah, benlik bu.
<laughs>
<laughs>
Bu da benlik yeşil.
Evet. Taşımı buldum. Peki.
Evet, bu da zaten bunu birçoğumuz biliriz,
Tabii,
Amatist.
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 Evet.
Evet.
Bunlar yeşil çaylar, böyle benim ofiste danışanlarıma yaptırdığım, çok yakın, çok sevdiğim bir arkadaşım Meltem Menemenlioğlu yapıyor.
Çok sevimli ama onlar da süslü süslü.
Bütün bunları zaten bana sağ olsun.
Aa, ben Meltem Menemenlioğlu'nu biliyorum.
Çok, çok güzel.
Ee, şey daha önceden benim yaptığım başka bir kanaldaki programda benim sürekli olarak gelen konuğumdu Meltem Hanım. Aa, selam eğer izliyorsa Meltem Hanım.
Çok, çok güzel.
Peki, ortam önemli dedik, ambiyans önemli dedik. Ee, aslında bu terapiyi yapabilmek için, içine girebilmek için e, bunlar kolaylaştırıcı aksesuarlar aslında.
Kesinlikle, tabii. Evet.
Ee, o koku ya da renk ya da işte o ortam e, değiştikçe aslında biz de değişiyoruz, kendimizden geçiyoruz. Şimdi sevgili Gözde sağ olsun bizim için terapiyi kabul etti.
Gönüllü.
Teşekkür ediyoruz, gönüllü oldu. Şimdi bir terapi uygulayacağız. Nasıl bir terapi uygulayacağız? Ee, ortam tabii ki şu anda anca stüdyo ortamında anca bu kadar.
Evet.
Neler yapacağız Nur Hanım? Sevgili izleyicilerimiz de bundan faydalansınlar.
Şimdi bugün e, sağ olsun yönetmenimiz bugün müziğimiz çok güzel hazır.
Evet.
Harika.
E, biraz ışıklarımızı herhalde çok hafif kapatamıyoruz.
Yok, bu kadar.
Işıklar anca bu kadar.
Peki.
Peki.
<laughs> Olsun, sorun değil. Zaten ben özellikle bugün göz bandını unutmadık. Göz bandımızı takıyoruz.
Evet.
Evet.
E, dolayısıyla ışıktan rahatsız olmayacaktır.
Evet.
Evet.
Ee, bunun dışında tabii yine ekran başındaki izleyicilerimize söylemek istediğim e, yine dingin bir ortam. Cep telefonlarını kapatsınlar. Tamamen kendilerine ayırdıkları, hediye ettikleri bir zaman olacak bu önümüzdeki yirmi dakika.
Peki.
E, dolayısıyla herkes ya yatar pozisyon tabii ki en ideali. Rahat olmaları çok önemli. Tamamen sesime ve müziğe odaklı kalmaları, gözlerini kapalı tutmaları önemli. Bunları da
Tamam.
Evet.
tekrar etmiş olayım.
Biz tabii süremiz yettiğince yapabileceğiz.
Ettiğince evet.
Ee, sevgili izleyicilerimiz bunun süresini daha da uzatabilir. Ee, evet, şimdi başlayalım mı hemen?
Tabii başlayalım.
Evet.
Müzik diyelim mi?
Başlayalım bir an önce.
Müzik.
Hadi bakalım.
<laughs> Evet, müzikle başlayabiliriz. Buyurun.
Biz de kapatalım.
Evet, sizler de yaparsınız. Geçen sefer kamera, kameraman arkadaşım bile arkada çok hoşuma gitti. Böyle gözlerini kapatmıştı, nefes alıp veriyordu.
Evet.
Evet. Evet, şimdi gözlerimiz kapalı. Sesimin duyulması, sesimin duyulması önemli. Sesim geliyor değil mi? Evet. Şimdi yine e, Gözdeciğim ellerini karnına koyup izleyicilerimize iki elini iki karnına. Hı hı. Çünkü bu sefer balonlarımız yok. Evet, süpersin. Diyafram nefesleri alıp vermeyi gösteriyoruz. Geçen sefer de anlatmıştım. Diyafram nefesi ne demekti? Nefes aldığımızda derin nefes alıyoruz. Karnımız yukarı çıkıyor. Nefes verdiğimizde içeri giriyor. Nefes aldığımızda diyafram aşağıya, verdiğimizde yukarıya. Bir balonun inip çıkması gibi. Diyafram nefesi yogada kullanılan nefestir. İdeali burundan alıp burundan vermektir. Ama buna ilk başlayanlar için burundan alıp ağızdan verilebilir. Derin nefes alıyoruz ve veriyoruz. Evet, birkaç kere bundan emin olduktan sonra Şimdi gevşemeye başlayacağız. Şimdi elleri iki yana koyalım. Eller yukarı açık. Yani dışarıdan gelecek tüm pozitif enerjileri alacak gibi. Zaten nefes alıp ver komutu verdiğimde de evrende var olan, siz de yapabilirsiniz. Yapın yapın. Ayaklarınızı indirebilirsiniz ister. Rahatsanız tabii. Var olan tüm pozitif enerji alıyoruz. Ve bizdeki tüm pozitif enerjiyi evrenle paylaşıyoruz. Hatta alırken ellerinizi kapatabilirsiniz. Verirken açabilirsiniz. Bir çiçeğin açılıp kapanması gibi. Nefes alırken koklayalım o çiçeği. Sanki yaşamı kokluyoruz, yaşamın keyfini. Ve açıyoruz. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Gittikçe daha da rahatlıyoruz. Sakinleşiyoruz. Dış dünyayı dışarıda bırakıyoruz ve tamamen bu ana odaklanıyoruz. Elleriniz mümkün olduğu kadar rahat konumda olsun. Rahat ettiğinize emin olun. Bir ağrı çekmeyin. Evet. Şimdi vücudumuzu gevşetmeye başlıyoruz. Derine inebilmemiz için bu kas gevşetme, gevşetmeyi gerçekten yapmamız çok önemli. Şimdi kafatasınıza veriyorsunuz dikkatinizi. Kafatasınızı gevşetip rahatlatıyorsunuz. Gevşetmek, rahatlatmak ne demek bilmiyorsak, sadece ona gevşe, rahatla komutu vermeniz bile yeterli. Gevşe, rahatla. Beyniniz gevşesin, rahatlasın. Evet, çok güzel. Şimdi yüzünüz, göz çevresindeki kaslar, yanaklar, burun delikleriniz. Burun deliklerinizden aldığınız her nefes sizi gevşetsin, rahatlatsın. Beyninizi, zihninizi gevşetsin, rahatlatsın. Evet, çok güzel.
Şimdi boyun bölgesine geçiriyoruz rahatlamayı. Boynumuz, boyun kaslarımız gevşesin, rahatlasın. Rahat. Evet. Omuzlar, bütün yükümüzü taşıdığımız omuzlarımız. Evet, tırnak uçlarımıza kadar, dış dünya ile iletişimimiz, tırnak uçlarımız. Tırnak uçlarımıza kadar tüm kollarımız, omuzlar, kollar gevşesin, rahatlasın. Evet, çok güzel. Şimdi göğüs kafesine veriyoruz dikkatimizi. Göğüs kafesimiz gevşesin, rahatlasın. Karın bölgemiz, karın bölgesindeki tüm kaslar, iç organlar. Evet. Şimdi sırtımız. Enseden kuyruk sokumuna kadar tüm omuriliğiniz tek tek gevşesin, rahatlasın. Evet, gevşesin, rahatlasın. Vücudumuzun tüm üst kısmı gevşedi, rahatladı. Şimdi dikkatinizi kalçalarınıza verin. Kalça ve kalçadan aşağıya doğru giden kısım. Çok güzel. Şimdi ayak parmak uçlarına, ayak tırnak uçlarına kadar tüm alt bölgeyi gevşeteceğiz. Bacaklar, baldırlar, dizler, dizlerin alt kısmı, uyluklarımız ve ayaklarımız. Evet. Çok güzel. Şimdi tüm vücudumuz kafatasından, tepe noktamızdan, ayak parmak ucuna kadar gevşedi, rahatladı. Komple bir gevşe, rahatla komutu verin ve bir kontrol edin bakalım var mı? Hiç gevşememiş bir yer varsa orayı gevşetin, rahatlatın. Evet, çok güzel. Evet. Şimdi artık içinde bulunduğunuz dinginlik, rahatlık, bunun ta- tadına varın ve uykuyla uyanıklık arasındaki sınıra geldik.
Ve şimdi meditatif imgeleme, imajinasyon çalışmasına hazırız. Evet. Şimdi önünüzde bir kapı hayal edin. Büyük bir kapı. Görkemli, gösterişli, büyük bir kapı. Ardında tamamen sizin kralı veya kraliçesi olduğunuz büyülü bir bahçe. Sizin büyülü bahçeniz. Arzu ettiğiniz tüm duyguları yaşayabileceğiniz büyülü bahçe. Kapıya şöyle bir bakın. Kapıyı açın. Ardından kapatın ve bahçenizi keşfetmeye başlayın. Keşfetmeden önce derin bir nefes alın. Derin. Kokusunu içine çekin. Bahçenizin kokusunu içinize çekin. Çok güzel. Şimdi yürümeye başlıyorsunuz bahçede. Evet. Etrafınızı keşfediyorsunuz. Neler var? Nasıl bir bitki örtüsü var? Ağaçlar, kuşlar. Nasıl isterseniz tamamen size ait sizin bahçeniz. İstediğiniz şeyi oraya koyup istediğiniz şeyi oradan atabilirsiniz. İstemediğiniz her şeyi o bahçeden dışarıya atabilirsiniz. Tamamen istediğiniz kişiler orada olacak. Tamamen istediğiniz hayvanlar, istediğiniz bitkiler, istediğiniz ağaçlar. Hatta bir yerlerde bir su birikintisi, akan bir su sesi. Evet, akan bir su sesi var. Ve o su sesine doğru yürümeye başlıyorsunuz. Evet. O su sesine doğru yürümeye başlayın. Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Ama yürürken bastığınız yere dikkat edin. Bahçenin tadını çıkararak yürüyün. Bir yerlerde bir göl, o su sesinin sizi götürdüğü yerde arındırıcı, sizi tamamen olumsuz duygu ve düşüncelerden arındıracak şifalı bir suyunuz var. Üç dakika.
O suyun içerisine gireceksiniz. Şimdi yavaşça girmeye başlayın suyun içerisine. Evet. O sizin arındırıcı suyunuz. Zihninizi, bedeninizi olumsuzluklardan arındıracak, temizleyecek su. O suyun içine girin, dilediğiniz gibi girin. İster çıplak, ister kıyafetlerle. Ve vücudunuzun her noktasına o suyun girdiğine emin olun. Evet, her noktasına gir, değsin o su. Evet, hatta orada bir şelale. O şelalenin altına girin ve tamamen yıkanın. Bütün vücudunuzu yıkayın. Beyninizi, zihninizi. Arınıyorsunuz. Su dilediğiniz sıcaklıkta teninizi okşuyor ama okşarken arındırıyor. Ve sadece bedeninizi değil, zihninizi, ruhunuzu da arındırıyor. Evet, tadını çıkartın. Bu tamamen size ait, sizin şifalı suyunuz. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Dilediğiniz kadar kalın o suyun içerisinde. Sonra çıkacaksınız o sudan. Çıkın şimdi. Ve oraya bir yere uzanın. Size ait bir kumsal ve bir duygu. Şu anda en çok ihtiyacınız olan duyguyu seçin, pozitif duyguyu. Mutluluk olabilir, neşe, dinginlik, sakinlik, rahatlık. Duyguyu seçin ve o duyguyu derin nefes alın ve vücudunuza yayın. Evet, derin nefes aldığınızda, karnınız şiştiğinde sanki o duyguyla doluyorsunuz. Vücudunuz o duyguyu depoluyor ve verdiğinizde vücudunuza yayıyor. En son derin nefes alıp verdikten sonra yavaşça bahçenizde geri dönmeye hazırlanacaksınız.
Evet. Şimdi kalkıyorsunuz yavaşça oradan. Aldığınız duyguyla, arınmışlıkla, bu suyun verdiği şifayla bahçenizde geri dönmeye hazırlanıyorsunuz. Bahçenizin kapısına doğru ilerliyorsunuz. Ve bu sefer dönerken farkına varın bahçenin ve kapıdan yavaşça çıkmaya hazırlanın. Evet. Kapıyı kapatıyoruz ve çok yavaş bir şekilde o duyguyu, dinginliği koruyarak buraya, bu ana geri geliyoruz.
Evet.
Eğer
Biz de Nur Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. O kadar huşu içindeyiz ki. Yani şu stüdyo ortamında yapılabilecek ya da e, bu terapiye katılabilmek anlamında, içine girebilmek anlamında gerçekten müthişsiniz.
Gerçekten harikasınız.
Çok teşekkür ederiz.
Ben o dediklerinizin hepsini resmen birebir kendi hayalimde gördüm.
Evet.
O şelalede arındım, yıkandım. Ee, o işte dediğiniz ağaçlar ve hayvanlar hep hayalimdeydi. Kötü şeyleri bıraktım. Güzel istediğim bir şeyle geri döndüm.
çok sevindim.
Umarım bu terapi sayesinde sevgili izleyicilerimiz de, tabii biz şu anda stüdyo
Çok teşekkür ederim.
Daha uzun da yapabilirler.
ortamında olduğumuz için, evet, devam edin efendim.
Evet.
Hiç siz bozmayın, siz devam edin.
Siz devam edebilirsiniz bahçede.
Evet Nur Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ben çok
Yeniden görüşelim
Ama tekrar görüşeceğiz.
teşekkür ederim.
gerçekten.
İnşallah, inşallah.
Bu burada kalmadı.
<laughs> İnşallah. Çok
<laughs> Eminim ki
Çok
teşekkürler.
sevgili izleyicilerimiz de bizimle aynı keyfi almışlardır.
teşekkür ederiz.
Evet, uzman psikologumuz, zihin ve beden terapistimiz Sayın Nur İbaoğlu Zahnd'la duygusal e, bir terapi yaptık aslında. Sevgili Gözde'ye de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gündemin en sıcak haberlerini alabilmek için Ege Haber'e bağlanacağız. Sonrasında Hayat Sevince Güzel devam edecek.